Devletin bir sürü bütçesi var, bir sürü yeri var. Götürüp sokak köpeklerinin güzel bir yere, sıcak bir yere aşını, yemeğini vermesi lazım. Bence ben böyle düşünüyorum. Yani sokak köpeklerine sahip çıkmaları lazım. Niye diyeceğim? Sokak köpeği mesela onu atma. Onlara bir yer yapması lazım devletin. Devletin her şeye gücü yetiyorsa sokak köpeklerine de bir gücü yetsin. Doğru mudur? Yani çoluk çocuk şey olmasın. Yuva, kulübe var, yuva var. Yuvalarını verebilirler. Devletin parası var. Sahip çıksın sokak köpeklerine. Niye çıkmıyor? Cumhurbaşkanı yetkililerine, milletvekillerine hepsine sesleniyorum. Dışarıdaki köpekleri yuvalarına bir yuva imkan sunsunlar. Yani kapalı bir alan yemeğini, aşını verebilirler yani. Devlet bunu yapabilir. Doğru mudur? Yapabilir yani. Dışarıda bir sürü köpekler var. O alabilir, içeri yapabilir. Bir yuvasını yapabilir. Milletvekilleri. Bunlara hiç çözüm bulmuyorlar. Yani bir insan öldükten sonra ama. Bir çocuk öldükten sonra nasıl geri getirecek? Bir çocuk sabah gitti diyelim hadi. Köpek parçaladı. Bu çocuğu nasıl geri getir? Annesi babası 20 sene nasıl geri getireceksin?
Evet doğru. Çok korkuyoruz. Torunum var, ben de onu götürüyor. Çok tedirgin oluyoruz ki sokağa çıkarken köpeklerden. Sıkıntı yaşıyoruz. Belediyeler buna bir çare bulması lazım. Barınakları var yani bir çaresini bulacaklar. Belediyeler bulacak yani bunu.
Vallahi sokak hayvanlarını bu bir toplumun sorunu haline geldi. Bence bazı kesimlerin hayvan sevgisini tabii ki mutlaka o da bir candır, Allah yaratığıdır, sevmek lazım ama hayvanlara gösterdiğimiz sevgiyi çocuklarımıza göstermiyoruz. Aileler böyle, ben gördüğüm bu. Tabii bunlara belediyelerin tedbir alması lazım. Başıboş hayvan dolu. Yani aşırı şey yapıyoruz. Bir köpeğin kılına zarar geldiği zaman verdiğimiz tepkiyi bir çocuğun, sokaktaki çocuğa geldiği zaman veremiyoruz. Ne yazık ki böyle bir kültür geliştirdiler. Bence bu yanlış. Yani dengede tutmak lazım.
Yani öyle hayvanını seviyor ki adam insandan daha çok değer veriyor. Ya tamam abicim ablacım hayvanını sev ama insandan daha değerli mi? Tamam, şimdi burada da en büyük problem bu benim yaşadığım, benim işte çocuk gençlik dönemimde küçük kardeşime bir köpek saldırıyordu. O köpeği işte onu yaşadım ben şimdi, o bir köpek saldırısını yaşadık. Şimdi o köpeği ben boğup öldürmek de istedim ama yapmadık, niye yapalım? Ama şöyle bir şey var. Birileri o köpeği besliyor. Apartmanın önüne geldiği zaman yem veriyor. Senin o beslediğin için iyi davranan köpek bir gün bir çocuk onu sevmeye eğildiğinde, çünkü köpek de her şeyi bilmek zorunda değil. Şimdi köpek mamasını yerken çocuk ona yaklaşıyor, elini uzatıyor, köpeği ısırıyor. İşte Rafet El Roman'ın eski karısını ısırdı köpek. Çözüm işte. Buradaki çözümü bulmak lazım. İşte buradaki çözüm Bir kere bir, hayvana insandan daha fazla değer vermeyeceksin. İnsan önemli. İki, hayvana değer veriyorsak da insana saldırmasını engelleyebilecek bir şey yaratmamız lazım. Nedir? Şimdi sen hayvana yem veriyorsun, alıştırıyorsun ama sen kendini alıştırıyorsun, bir başkasına değil. Bu konuda da hayvanları iyi niyetli davrananların da bilinçlenmesi lazım. Niye nasıl bilinçlenecek? Ve bunu nasıl yapacak? Bunu belediyeler yapacak. Atıyorum bununla ilgili bir hayvanları koruma alanı, bir geniş bir alan yaratılabilir. Yani bugün ya bir hayvanın sokakta yaşadığını düşün. Yani sokakta yaşıyor, ben düşünüyorum mesela kış geldi. Sen doğalgazını açıyorsun ya da sobanı açıyorsun. Bir şekilde ısınıyorsun. Battaniye altına giriyorsun. Onun neyin altına girecek? Neyle beslenecek? Bugün su koysan su pisleniyor. Yemek koysan yemek yağmurdan yemeği alıp götürüyor. Yani o zaman ne yapmak lazım? Bunlara yaşam alanları sunmak lazım. Bu Allah'ın bize verdiği ve başımızdan atmamız gereken özel varlıklar onlar.